Kaç oldu? Benden kimlik istedin mi? Benim anahtarım üstünde, sen niye çıkıyorsun buraya?
Küçük bir çocuk elinde pitbull ha. Korkma, ısırmaz dostum. Engin Başkan besler sesler. Evet, köpekler harbiden tersler. Seslen dostum, sadık olsun insanlardan değerli dostum. Havlama sesleri gelir derinden. Evet kardeşim, Kral Engin'den. Engin Işık harbiden dost lan. Pitbull krallığı harbiden hoş lan. Değerli senden, değerli benden. En kral ırkları varken senden. Şimdi dinle bu müziğin ritmini, öldüremezsiniz siz hiçbirini. Dostlarımız bizim güzel köpekler, sizin gibi değil lan yavşak veletler. Dün gördüm haberlerde yine eli ayağı kesilmiş atılmış çöpe. Sizin gibi yavşaklar azaplar olsun. Engin Işık hepinize koysun. Küçük mü küçük sevimli onlar, sokaklarda güzel avlamalar. Karışamazsınız siz hiçbirine. Burası Pitbull Krallığı Türkiye. Doberman, Pitbull ve daha çok çeşit insanlar gibi de siktiri çekip gitmez onlar. Sadık dostlar ve en önemlisi kraldır dostlar. Sevin sahiplenin, sokakta kalmasın, onların da canı var, canınızı almasın. Sadık olurlar birçok insandan. Şimdi diyorum ya, evet insandan.
Hayır! Hayır, hayır, hayır.
Bırak, bırak! Verme lan bak köpeğimi! Kralı gelsin lan! Kralı gelsin!
Sen beni çek. Sen beni çek. Sen zabıtaları çek, ben 70 milyon ayağa kaldırırım lan. Nasıl benim?
Burası İzmir, herkes korksun. Öldüremezsiniz siz hiçbirini. Ne acı ne cefa, kes lan sesini. Siyah beyaz renkliler abisi. Azıcık sevebilir miyim be kankisi? Burası Pitbull Krallığı Türkiye. Seven sevilmedi bak lan yine. Elimde tasması, gözleri kasması. Ürkmene gerek yok lan ablası. Erkek olan dokunsun lan dostuma. Sıkarım kafasına hem de postuna. Şimdi sözlerimle raks et bebeğim. Seni de pitbull gibi mi seveyim?
Özledin mi babayı? Babayı özledin mi? Ha? Özledin mi babayı? Hep bizim geliyor. Niko.